Arkadaşlar merhaba. Şimdi açısal ivme kısmını göreceğiz. Kütle çekim, bağlanma, kurtulma enerjisi, Kepler yasaları ve çembersel hareketi tamamlamış olacağız. Düzgün çembersel hareket kısmını. Şimdi açısal ivme sorulmadı ama kazanımlarımız da var. Sorulmasını bekliyoruz. Yani önemli bir kısım burası ve kavram yanılgıları burada çok fazla oluyor. Öncelikle onu hatırlatalım. Şimdi açısal ivme ne demek? Önce onu tanımlayalım açıkçası. Açısal ivme ne demek? Açısal hız gibi öncelikle düşünelim. Çizgisel hız, açısal hız bildiğimiz ivme kavramı olarak düşünelim öncelikle. İvme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. E, açısal hızdaki değişim de açısal ivmeyi verecek. Şimdi düzgün çembersel harekette bir açısal ivmeden bahsedemeyiz. Çünkü açısal ivmenin oluşması için bir tork etkisiyle bir cisme bir kuvvet uygulayıp tork oluşturarak onu bir açısal hızını değiştirmem lazım. Bunu da birazdan görsellerde göstereceğim. Ee, bir sürat teknesinin motoru, bir çim biçme makinesinin motorunu çalıştırdığınız anı düşünün. Veya bir yoyo ile oynarken durumu düşünün. Şimdi yoyo ile oynadıysanız yoyoyu bıraktığınızda gidip gelmeyecektir. Siz ekstra bir kuvvet uygulayıp onu aşağı doğru ittirirsiniz ya da yukarıya doğru gelirken ekstra ipini şöyle çektirmeniz lazım. Yani o çim biçme makinesi ip sarılı bir makara vardır. Siz ona ekstra bir kuvvet uygularsınız. Hızlıca çekerek onun dönme hızını arttırmanız lazım. Yani birim zamandaki dönüşünü arttırmanız lazım. Bu da bizim açısal ivmenin oluşmasına sebep olur. Yani dönen cisimlere çizgisel hız vektörü doğrultusunda bir kuvvet uygulanırsa ve çizgisel açısal hızında bir değişim sağlanırsa bu açısal ivmeyi oluşturur. Ve kullandığımız açısal ivme alfa. Hani A diye bazen okuyorsunuz ama bu alfa bizim arkadaşlar sembolümüz. Yani açısı birim zamandaki açısal hız değişimimiz. Son eksi ilk, T son eksi T ilk şeklinde verilmiş. Bakın yanında görselde bir tane sabit bir makara var. Siz buradan F ile aşağıya doğru çekiyorsunuz. Ve dolayısıyla şu R ise tork dediğim F çarpı R oluşturdum. Ekstra bir kuvvetle çektiniz. Artık düzgün olmayan bir çembersel hareketten bahsediyoruz. Yani açısal ivme düzgün çembersel harekette yok. Oluşmaz. Sıfır. Ama eğer siz bir tork oluşturup onun hızını, açısal hızını değiştirirseniz ne oluşacak? Açısal ivme oluşacak. Uyarıda da verdik bakın. Düzgün çembersel harekette açısal hız değişmediğinden açısal ivmeden bahsedilmez. Orada bahsettiğimiz merkezcil ivmeydi. Çizgisel ve açısal ivme büyüklükleri arasında A eşittir alfa çarpı R. Bunu çizgisel hız olarak yaparsak çok daha rahat olur. Yani A dediğim yer çizgisel, açısal dediğim alfa, açısal hız çarpı R düşünürsem çizgisel eşittir açısal çarpı R. Bunu siz çizgisel hız olarak buluyorsak çizgisel ivmeden açısal ivmeye geçebiliriz. Çizgisel ivme kavramı ise biz kullanmıyoruz arkadaşlar. Bizim kullandığımız ortalama ivme olur. Normal ivme dediğimiz açıkçası o anlık ivme ya da çembersel harekette merkezcil ivmeydi.
Çizgisel hız ile aynı doğrultuda kuvvetin dönme eksenine göre oluşturduğu tork eylemsizlik momenti arasında I çarpı alfa. Bakın bunu biraz önceki görselden hemen hızlı böyle bir çıkarım yapabiliriz. Yani şurada bir sabit makara vardı, hatırlayın. Siz de bir F kuvvetiyle R uyguladınız. Yani bir tork oluşturuyorduk. Torkunuz F çarpı R. Dediniz ki hocam F dinamikten M A yazabilirim. M çarpı A çarpı R oldu. Ee, yine matematikçiler için söyleyelim. R ile çarpıp R'ye bölelim. Yani sonucun değişmeyeceğini. R ile çarpıp R'ye böldük. Bakın ne çıktı buradan? M R kare A bölü R çıktı. Hocam bu M R kareyi biliyoruz. Ee, I idi, eylemsizlik momentiydi. A bölü R neydi? Bakın yukarıda verdiğimiz ifadeden, yani çizgiselle açısal arasındaki ifadeden bunun da açısal ivme olduğunu gördük. Sonuç, tork dediğim şey düzgün olmayan çembersel harekette eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme. Bakın bu çok önemli. Görselde bakın bir elektrikli testere var. Testerenin manuel çalıştırılmasında kasnağa sarılı çekme ipi. O makaraya sarılı bir ipimiz var, çekme ipi diyoruz. Onu yavaş çekersek çalışmaz. Hızlıca bir tork oluşturacağım, bir kuvvet etkisi, dönüşünü arttıracağım ve o ne yapacak? Sistemi tetiklediği için motoru artık çalışmasını sağlayacak. Yani açısal ivmeyi oluşturacak. Bunlarda çok fazla örnek yok açıkçası. Ama biz açısal ivmenin e, değişimlerini bulacağız arkadaşlar. Çünkü kazanımlar da bundan bahsediyor. Yani elimdeki, bakın bu da iddialı konuşalım. Bu da gelebilecek bir soru tarzı. Elimde bir tane kalem var. Bu kalemi e, parmaklarımın arasına sıkıştırmadığımda bırakırsam ne olacak? Şöyle aşağıya doğru düşecek. Çünkü bunun bir yer çekiminden dolayı ağırlığı var, bir kuvveti var. Ve bunu ben bıraktığımda aşağıya doğru bir tork etkisiyle dönme hareketi yapacak. Doğru mu? Sabit bir eksen. Yarım turda dönse dönme hareketi bu. Bir dönme hareketi, yarım tur bile değil, doksan derecelik bir dönüş. Şimdi bu kalemin üstüne ben bir kalem daha koysaydım, yani kalemin kütlesini arttırsaydım neler değişebilirdi? Bu değişkenleri analiz etmeniz lazım. Kütleye bağlı olmadığı sebep, tork dediğim yerde de, yani tork F çarpı R, burayı iyi takip edin. F'te ne vardı? M. E, I'da da var hocam M. Demek ki buradaki F'teki M ile torktaki M sadeleşeceği için eylemsizlik momentiyle ikisi. Demek ki sonuç değişmeyecek. Siz bunu enerjinin korunumundan sürekli yazdığınız bir şey. Potansiyel, hocam bırakıyoruz işte, potansiyel kinetiğe dönüşüyor. Kütlenin önemi yok. Demek ki burada o açısal ivme oluştururkenki anda da kütlenin bir önemi yok diyebiliriz. Evet, çok önemli bir yere geldik. Bunu yıldız, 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 üç kere yıldız, on numara beş yıldız bile diyeceğiniz bir yer açıkçası. Beklentimiz mi var? Evet, beklentimiz var. Birçok fizik hocasının da beklentisi artık böyle bir soru gelsin.
Şekildeki sarkaçta cisim X noktasından serbest bırakıldığında Y noktasına gelene kadar O noktasına göre. Biraz önce anlattığım durum aslında bir sarkaç. Topu bıraktık, aşağı doğru gelecek. Şimdi ÖSYM'nin sevdiği tarz açıkçası bu. Çünkü iki bin yirmi ikide de gördük bunu. Compton için söyleyebilirim. E, Compton saçılmasında biz şöyle söyleriz. E, görmediniz belki ama mantığı şu. Artan var, azalan var, değişmeyen var. Buradan biz yazar olarak da çokça soru türetiriz. Artanları sorarız, azalanları, değişmeyen, üçünü birlikte verip hangileri doğru. Çokça çoğaltılabilir bu. Burada da X cisminiz var sarkaçtan. Bir O noktasına göre bakın dönme hareketini yapmaya başladı. Size neler veriliyor? Eylemsizlik momenti değişmez. Hemen düşündük. I neydi? M R kare. Yani cismin kütlesi ve dönmeye olan uzaklığı. Yani şurası R ise cismin kütlesi de M ise ip esnemeyen bir ip. Bununla ilgili bir bilgi verilmediyse aklınıza o soruları da getirmeyin. M R kare eylemsizlik momenti değişmez. O noktasına göre M çarpı R karesi sabit. Açısal hızı artar. E tabii ki cismi ben serbest bıraktım. Bıraktıkça gitgide hızlanacak. Mantıklı. Bakın bir değişmez var. Bir de e, artarımız oldu. Yani I'mız değişmedi. Açısal hızımız arttı. Şimdi işin civcivli kısmı dediğimiz açısal ivme kısmı. Açısal ivme azalıyor. Açısal ivme diyorsunuz hocam hızlanmıyor mu? Evet hızlanıyor ama hızındaki değişim e, azalıyor. Buna matematikte azalan artış. Yani tepe çıkarken aslında yol alıyorsunuz ama hızınız azalıyor. Veya e, coğrafyadan Türkiye'nin nüfusu artıyor ama doğum oranı azalıyor. E, burayı öyle öğrenmeniz lazım. Ama peki mantığı ne hocam? Açısal ivme niye azalıyor? Yani açısal hızı artıyor ama tork etkisi azalıyor. Yani burada cismin aşağı doğru bir ağırlığınız var. Neydi? Yer çekiminden kaynaklı M G. Size O noktasına göre dedi. Bakın onu da maviyle göstereyim şöyle. Şurası olsun. O noktasına göre şuraya göre değil mi bir tork oluşturuyorum. Bu cismin tork oluşturması şu noktaya göre. Sonra bu cisim hareket etti. Zaten size hareket anı O noktasına gelene kadar ki şey X'ten Y'ye gelene kadar ki durumu sorulacak. Şimdi cisim buraya geldiğini düşünelim. Burada artık M G'nizin tork etkisi, ağırlığın tork etkisi ne yapacak? Şöyle gösterirsek azalmaya başlayacak. O da açıklamada vardır. Çünkü cismin ağırlığın O noktasına göre torku azalacağından açısal ivmesi de azalır. Bakın şurada aşağı doğru ok gösterilen tork azaldığı için açısal ivme de azalacak. Çünkü eylemsizlik momenti sabit. Tekrar tekrar söylüyorum, bu kısım beklentilerimiz için de hani soru olarak gelebilir. Bilgi içerikli. Çünkü artan var, azalan var, değişmeyen var. Ee, bizim de sıkça denemelerde sorduğumuz bir soru kalıbı açıkçası. Sonuç olarak açısal hız artsa da açısal ivmenin azaldığı durumlar vardır arkadaşlar.
Gelelim açısal momentum korunumuna. Daha önce açısal momentumu görmüştük. Açısal momentum cismin yarıçap vektörüyle çizgisel e, momentumunun çarpımıydı. Açısal momentum korunumu sıkça soruldu yine. E, yani burada çembersel hareketi bir başlangıç kısmını düşünün. Bir de e, açısal momentum korunum kısmı. E, açısal momentum eğer dış bir kuvvet yoksa, dış bir tork yoksa korunmak zorunda. Ki bunu kediler çok güzel örnek verir. Kediyi bıraktığınızda e, nasıl bırakırsanız bırakın dört ayak üstüne düşer. E, vücudunu bildiği için kafasını ve kollarını öne doğru arka ayaklarını açtığında bir dönme hareketi gerçekleşiyor. Veya güneşin etrafında dönen bir dünyayı düşünelim. Güneşin etrafında dönen dünya dış bir tork oluşturmadığından açısal momentumunu korunuyor. E, havuza atlayan, parenda yapan, e, tramblenden zıplayıp e, çokça dönmek isteyen ne yapar? Vücudunu kapatır, top gibi arka arkaya e, dönüş hareketi yapar. Veya buz pateni örneklerimizde var bakın. Tek tek altında çizelim. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi, tramblende havuza dönerek atlayan yüzücünün hareketi, buz pateni sporcusunun dönme hareketi, kedilerin dört ayak üstüne düşmesi. Bakın burada buz pateni e, klasik bir örneğimiz. Buz pateni yapan artistik buz pateni diyelim. E, kayıyorlar buzun üstünde. Durmak istediklerinde kollarını açıyorlar. Daha hızlı dönmek istediğinde vücudunu kapatıp hatta ayağında şöyle bir e, pergel gibi açtığında görmüşsünüzdür. Daha hızlı. Veya kayıp kayıp havaya doğru sıçradığında vücudunu tamamen kapatır. Daha çok burgu dediğimiz hareketi yapmaya başlar. Burada dışarıdan bir kuvvet olmadığı için net torku bunların sıfırdır. Yani dış kuvvet bir tork oluşturmayacağı için, kendi yaptığı için bunu sınıflarda da ya da bir gittiğiniz A V M'de bilim şenliği düzenleniyor okulunuzda, e, yapılabiliyor. E, bir döner koltuk var. Döner koltukta oturan öğrenciyi döndürdünüz. Eline de iki tane dumbbell verdiniz. Ağırlıklar onar kiloluk, beşer kiloluk artık. O dönme hareketini yaptı. Döner koltuk dönüyor. O elindeki dumbbellları yana doğru açtığında eylemsizlik momenti azalacaktır. Eylemsiz, düzeltiyorum. Eylemsizlik momenti artacak, hızı azalacaktır. Ama kollarını böyle kapattığında I, I dediğimiz eylemsizlik momentini azaltacak, hızı artacaktır. Aynı buz patencisinin kollarını kapatıp vücuduna kendisine doğru çektiğinde hızlanması gibi. Yani bunu kollarımı açtım, yavaşladım. Buraya doğru çektim, hızlandım. Gerçekten denenecek bir şeydir. Çok rahat. Dönen bir koltuğu döndürdünüz kendiniz. Yani sizi döndürdüler. Kollarınızı açıp kapandıkça durduk yerde hızlanıp yavaşlayıp hızlanıp yavaşlayabilirsiniz. Tabii ki sürtünmeden, hava sürtünmesi az da olsa yavaşlama olur ama e, bu hızlanma yavaşlama hareketini gerçekleştirebiliriz.
Bir örnekle görelim bunu. Bir buz pistinde bulunan Aytaç dik bir pozisyonda ellerini vücuduna doğru yaklaştırarak ağırlık merkezinden geçen düşey eksen etrafında sabit açıda dönüyor. Bakın kollarını yaklaştırmış. Altını çizeceğimiz yani sabit açısal hızla ve e, dik bir pozisyonda ellerini vücuduna doğru yaklaştırmış. Yani ağırlık merkezine doğru toplamış, I'yı küçültmüş, dönüş hızı fazla şu an. Ellerini iki yana doğru açtığında, bakın yine aynı şey. Ellerini iki yana doğru açtık. Kendi yapıyor bunu. Dışarıdan bir etki olmadığı için direkt açısal momentum korunur dememiz lazım. Düşey dönme eksenine göre Aytaç'ın açısal momentumu eylemsizlik momentumu ilk duruma göre, yani ilk kollarını kapattığı duruma göre nasıl değişir demiş. Diyeceksiniz ki açısal momentum değişmez. Değişmez, değişmez. Arkadaşlar yüzde doksan dokuz açısal momentum değiştirmeyeceğiz. Açısal momentum dediğim gibi yoyo hareketinde değişebilir. İşte bir yangın hortumu vardır. Onu hızlıca açarken e, acele davrandıklarını biliyorsunuz. O dönmeye başlayacak. Veya yere bir kablo döşeniyor. Mahallede gördünüz. E, onun sarılı olduğu bir makara sistemi var yine. E, ekstra bir kuvvet uygulandığını gördüğünüzde, dışarıdan bir müdahale olduğunda e, açısal momentumu değiştirin. Onun harici yüzde doksan dokuz açısal momentumu koruyun. Eylemsizlik momenti neydi? E, kolları kapalıydı. O da kollarını açtığında eylemsizlik momentinin ne olmasını bekleriz? Artmasını bekleriz. Dolayısıyla A seçeneğimiz olmalı. Buradaki eylemsizlik momenti I ne ile ilgiliydi? M R kare. Sizin R'niz arttığı için I'nız arttı. Açısal momentumum L'ydi. Onu da şurada gösterelim. I çarpı omega. Sizin burada I'nız arttığı için açısal hızınız azaldı. Yani kollarını açınca yavaşlıyor. Gelelim kütle çekim kuvvetine. Dört temel kuvvet, doğadaki dört temel kuvvetten güçlü nükleer, zayıf nükleer ki bunlar nükleer çekirdek tepkimeleri, çekirdek kuvvetleri, e, elektromanyetik kuvvet, yüklü parçacıklar arası için söyleyebiliriz. Bunu adezyon, kohezyon, yüzey geriliminde, e, sürtünme kuvvetinde, birçok elektriksel olayda elektromanyetik kuvvet deriz. Dördüncüsü de kütle çekim kuvveti. Açıkçası bu kütle çekim kuvveti e, kütlesi olan her şeyin birbirini çekmesi hareketi diyeceğiz. Yani <laughs> belki de görselde kaldı. Buradaki bir bardak için bir kalemle bunlar birbirini çeker mi? Evet, kesinlikle bunlar birbirini çeker arkadaşlar. Kütlesi varsa kütleleri olan her cismin birbirini çekmesi lazım. Ama hocam hareket etmiyor diyebilirsiniz. Tabii ki biz bunu evrensel boyutta, yani Dünya, Ay, Mars, e, Güneş gibi cisimler için hesaplayacağız. Kütle merkezileri arası mesafe D olacak. Yani iki tane Güneş ve Ay'ı çizdik, Dünyayı çizdik ya da aralarında kütle merkezi, oraya dikkat edeceğiz. Yani şu orta noktaları o.
Küresel alabiliriz. Şurayı D olarak gösterirsem ve bunların kütleleri M bir, M iki şeklinde verirsem bunların birbirlerine uygulayacakları kuvvet, hatta etki tepki kuvveti diyebiliriz direkt kütle çekim için. E, çünkü dünya ayı, ay da dünyayı çekecek. Sorularda öyle yaklaşmak lazım. Bakın burada bir G var formülde. Evrensel sabit. Demek ki gezegenlerin kütlelerinin çarpımı ve aralarındaki mesafenin karesiyle orantılı. Formülü öğrenmeyin arkadaşlar. Formül soruyu çözdürmeyebilir. E, kavramı öğrenin. Yani kütle çekim nelere bağlı? İki cisim arasında olduğuna göre onların kütlelerine bağlı. Aralarındaki uzaklığın, mesafenin yani karesiyle de ters orantılı. Yani mıknatıs gibi düşündüğünüzde iki mıknatıs birbirine yaklaştığında artık tutamıyorsunuz. Hızlıca yapışıyor. Çünkü mesafe küçüldüğü için karesel bir şekilde artıyor. Çok da uzakta artık birbirini neredeyse etki etmiyor. Cisimlerin kütleleri işte bir silgiyle kalem arasında kütleleri çok küçük olduğu için biz o kütle çekimi göremiyoruz. Dolayısıyla e, bu kütle çekim kuvveti cisimlerin kütleleri ve kütle merkezlerinin aralarındaki mesafenin karesiyle ters orantılı. Bakın biz bunu evrensel dedik. Evrensel dünya, e, güneş veya ay için. Burada bir önemli not var. Kütle çekim kuvveti etkisinde gezegenlerin belirli yörüngelerde dolanma hareketi yapar. Yani cisimler niye dönüyor? Niye dünya, ay dönüyor? Güneş niye dönüyor? Samanyolu galaksisi toplu halde hepsi niye dönüyor dersek bunun demek temelinde kütle çekim yatıyormuş arkadaşlar. Kütle çekim kuvveti. Kütle çekim kuvveti gezegenler üzerinde tork oluşturmaz. Biraz önce söyledik. Tork oluşturmuyorsa o zaman bir dünyanın hareketi güneşin etrafında açısal momentum korunacak. yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün diyelim, gezegenlerin açısal momentumu korunur. E, kütle çekim kuvveti gezegenlerin, uyduların dolanım hareketine neden olacak arkadaşlar. Kütle çekimden dolayı cisimler dönüyor diyebiliriz. Bakın bir dikkat olarak verdiğimiz dünyayı tabii ki geoid ama bir küresel olarak gösterirsek o kütle çekimden kaynaklı, yani cisme uygulanan yer çekimi ağırlığını veriyordu, hatırlayalım. O kütle çekimi gelin bir gösterelim. Mesela M bir için gösterelim. Buradan formülize edelim. Neydi o? Ee, büyük G evrensel sabit, büyük gezegenin kütlesi, cismin kütlesi, aralarındaki mesafe şurası R olsun. R kare. Bu ne eşit? Cismin ağırlığı. Biz ona yer çekimi e, kuvveti, cisme uygulanan yer çekimi kuvveti, ağırlık demiştik, hatırlayın. M G. Dolayısıyla burada cismin kütlesinden bağımsız olarak bir gezegenin çekim ivmesi G, küçük g, evrensel sabit gezegenin kütlesi bölü R kare şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla R'nin sıfır olduğu, yani merkez noktada, dünyanın tam ortası için diyeceksek orada yer çekimi ivmesi yok, sıfır. Yüzeye doğru yaklaştıkça eğer homojen kabul edersek, bakın burada var, gezegenin homojen olması durumunda Orantılı, R ile orantılı bir şekilde ivme artacak. Yani R bölü üçte G bölü üç diyebilirim. R bölü ikide G bölü iki diyebilirim. Dolayısıyla yüzeye geldiğimde R'de tam G dediğimiz, bakın şuradaki ifade G dediğimiz yer çekimi ivmesi ki sorularda genelde on diye kullanıyoruz. Onu verebilir. Daha sonra uzaklaştıkça çekim etkisinden azalacağı için, uzaklaştığımız için çekim etkisi azalacak. Parabolik böyle eğri bir şekilde azalacak. Daha önce çok eski yıllarda, şurayı sileyim. Çok eski yıllarda bunun grafik sorusuyla da karşılaştık arkadaşlar. Yani grafiği onun için önemsiyoruz. Ee, merkezden uzaklaştıkça düzgün bir şekilde arttı. Sonra parabolik olarak yanlara doğru azaldı diyebiliriz. En büyük değer yüzeyde. Peki hocam dünya geoid. Ekvatorda mı, e, kutupta mı derseniz tabii ki ekvator şişik olduğu için merkeze daha uzak. Ekvo, kutuplarda ise daha basık, yani daha yakın. Dolayısıyla kutupta daha fazla. Yani buradan e, kişinin ekvatordan kutuba doğru yürümesi esnasında, hareket etmesi esnasında diyelim, e, kesinlikle ağırlığı artar, çekim ivmesi artar diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim bunun enerjisine, yani kütle çekimden bahsettik. Kütle çekim potansiyel enerjisi dediğimizde cisimlerin kütlelerinden dolayı sahip olduğu, bu etki alandan dolayı sahip olduğu enerji bizim kütle çekim potansiyel enerjimiz. Ee, kütle çekim potansiyel enerjisini arkadaşlar e, dünyanın hareketinden verelim gelin. Yani sizin de bildiğiniz aslında bir elips şeklinde bir hareketi var. Değil mi? Şöyle. Burada bir güneşimiz olsun. Dünyamız burada. Bunu Kepler kanunlarında yine az da olsa değineceğiz. Ee, en uzak noktadayım. Dünyanız en uzak noktada. Ne zaman? Yazın mı, kışın mı? İlk akla gelen değil mi? Uzak olunca sanki e, kış gibi. Ama tam tersi en uzak mesafe yazın dört Temmuz diye aldığımız. Yaklaştığımızda da üç Ocak, yani kış e, mevsimi diyelim. üç Ocak dünyanız burada. En yakın, güneşe en yakın olduğumuz zaman aslında kış mevsimi. E, peki kütle çekim enerjisi hangisine daha fazla? Bunun bir potansiyel enerji, kütle çekim potansiyel enerji olduğunu düşünürsek potansiyeli biz daha çok konumla ilgili, yükseklik, H ile ilgili vermiştik. Dolayısıyla en uzak noktada potansiyelim daha fazla olmalı. Yani dünya ile güneş arasında en uzak mesafe potansiyel enerjinin en fazla olduğu an. Yani en uzakta maksimum bir enerjim var potansiyel olarak. Yakın olduğumda da minimum var. Şimdi ikinci bir kavram bağlanma enerjisi. Bağlanma enerjisini kimyadan çekirdeğin etrafındaki elektronların bağlanma enerjisini düşünebilirsiniz. Yani dünyanın etrafında uydular var, ay var, ee, doğal uydumuz olarak diğer uyduları düşünün. Zaten orada. Siz bu bağlanma enerjisi Dünyanın çekim etkisinde değil mi? Bizle birlikte dönüyor. Ee, bizle aynı hızda dönüyor. Ee, sürekli ayın aynı yüzünü görüyoruz dolayısıyla. Dünyanın çevresinde R yarıçaplı yörüngede dolanan uyduyu dünyanın çekim alanından çıkarıp yörüngeden uzaklaştırmak için uyduya verilmesi gerekli olan enerjiye bağlanma enerjisi dedik. Bakın bağlanma zaten dünyadan uzakta, yani bir yörüngede uydu. Uyduyu siz oradan bir nevi elektronu kopartmak, hani iyonlaştırma dediğiniz durumda hatırlayın, o bağ enerjisini kopartmak için ona vermeniz gereken olan enerjiydi. Ee, uydular burada ikiye ayrılır. Burada onu bahsedelim. Ee, uydu dediğimiz arkadaşlar bir haberleşme uydusu var. TürkSat uydumuz var. Ee, bizim için diyelim. Bizle Türkiye hep dönük olmalı ki e, telefon veya işte televizyon için giden e, sinyaller geri yansıyıp aynı şekilde gelsin. Ama bir casus uydusu diyeceğimiz askeri uydular, bir Google'un uydusu dediğimizde onlar güneşin etra- dünyanın etrafında günde on kere on beş kere ki e, uzay istasyonu dediğimiz günde on beş kere dönüyor. Her yeri fotoğraflıyor, tarıyor doğal olarak. Onların hızı daha fazla, periyotları daha küçük yani. Dolayısıyla daha yakında e, dönerler diyebiliriz. Kurtulma enerjisi nedir arkadaşlar? Kurtulma ise artık bakın bağlanma enerjisi değil, yörüngede değiliz, yeryüzündeyiz. Roketi veya bir cismi yerin çekim alanından çıkarmak için gerekli olan enerji. Buradaki farkı anladınız umarım. Artık e, merkezdeyiz, yeryüzündeyiz. Burada bir roketi e, çekim alanından, yer çekim alanından kurtarmak için, adı üstünde kurtulma enerjisi, kurtarmak için gerekli olan enerjidir. Dünya güneşe en uzak konumdan en yakın konuma gelirken, bakın burada bir uyarı vermişiz. Ne diyoruz? En uzak konumdan en yakın konuma gelirken. Görselle de destekleyebiliriz. Şurada bir güneş var. Siz de muhakkak şekli çizin. Burada bir dünya var. Bu dünya en uzak noktadayım şu an. Ne yapacak? Buradan dolaşıp en yakın ana gelecek. Bakın en uzakta ne demiştim? E potansiyel maksimumdaydı. Buraya geldiğimde E potansiyel minimumda olacak. Dışarıdan bir kuvvet tork oluşturmadığı için sistemin mekanik enerjisi korunacak. Potansiyeli azalıyorsa kinetiği artacak. Yani güneşe en uzak noktadayken hızım minimumda, yani kinetik enerjim minimum. Güneşe yaklaştığımda ise hızım maksimum olacak. Dolayısıyla kinetiğim maksimum. Yani potansiyel azalırken kinetiğim artıyor. Sonuç mekanik enerji değişmiyor. Burada bahsedeceğimiz sistemin mekanik enerjisi değişmez arkadaşlar. Evet, Kepler kanununa gelelim. Kepler hocasıyla birlikte, olay siz de biliyorsunuz aslında ta Kopernik'e kadar dayanır. Sonra Batlamyus'la birlikte e, Mars'ı beş yıl incelemişler. Ve Mars'ı beş yıl inceledikten sonra denklemleri kurmuşlar açıkçası ve hala geçerlidir bu kanunlar. Yani yörüngeler kanunu, e, alanlar kanunu, periyotlar kanunu. E, Daha önce de coğrafi olarak da bildiğiniz gezegenler elips yörüngesinde dolanır. Birinci kanunumuz bu. Yani adı birinci kanun olarak da söyleseniz olur. Yörüngeler kanunu. Diyor ki güneş etrafındaki tüm gezegenler elips yörüngesi. Elips demek iki bir çember için tek merkez var. Bunda iki merkez, onlara bize odak diyoruz. Odakların birinde O bir de olabilir, O iki. Yani farklı bir gezegen içinde açıkçası bu görseli hani şöyle bir yörüngede de dolanıyor diyebiliriz. Yani olayın eliptik ya da elips yörüngesi olduğunu hatırlayalım. Tüm gezegenler elips yörüngesinde dolanır. Birinci kanun bu. Kepler'in birinci kanunu yörüngeler kanunu. Gezegenler odağın birinde güneş olan elips yörüngelerinde dolanır. İki, alanlar kanunu. E, gezegen güneşin etrafında e, dolanırken, işte dünyayı düşünelim, üç yüz altmış beş gün, e, altı saat. E, bu K'dan L'ye hareketine baktığınızda K'dan L'ye doğru dönüyoruz. T sürede döndük ve taradığımız alan güneşe olan uzaklıkla ya da alan süpürme deriz ona A iki. Sonra M'den N'ye geldik. Yine T sürede, buna da A bir demişiz. Eşit zamanda eşit alan tarar. Yani şurada süpürdüğümüz bölgeler eğer eşit zamanlıysa eşit alan olmalı. Gezegenler güneş etrafında dolanırken yarıçap vektörü eşit zaman aralığında eşit alan tarar ya da süpürür diyebilirsiniz. T'ler eşitse A'lar eşit. E, hocam iki T'ye T desek yarı yarıya olur mu? Olur. Oran olarak mantığınız doğru. Kullanabiliriz. Son kanunumuz periyotlar kanunu. Periyotlar kanunu açıkçası açıklaması zor ama mantığını şöyle düşüneceğiz. Önce kavram olarak bilin istiyorum. Periyotlar kanunu ne demek? Şimdi dünya güneşin etrafında üç yüz altmış beş günde dönüyor. Daha uzakta olan bir gezegen güneşe daha uzaktaysa daha uzun sürmeli. Biz üç yüz altmış beş günsek Mars beş yüz yetmiş gün, işte Jüpiter altı yüz seksen gün gibi e, farazi rakam söyledim. Onun gibi mesafeleri daha uzun olduğu için daha uzun zamanda dönmeli. Daha uzak olduğu için daha yavaşlar. Dolayısıyla periyotları daha fazla. Ama bunu dediğim gibi Mars'ı inceleyerek bir formüle etmişler. Bir gezegenin eliptik yörüngesinin ortalama yarıçapının küpü, bakın ilginç bir cümle, ortalama yarıçapının küpünün yörünge periyodunun karesine oranı daima sabittir. Yani burada R bir küp bölü T birin karesi, R iki küpün T ikinin karesine oranı. Yani biri Dünya, biri Mars diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla R'si fazla olduğu için T'si de fazla. Ama bu formül olarak R küp bölü T kare ve bu oran hep sabit. Ve bu gezegenlerin tamamına uygulandığında bu sonuç çıkmış. Hocam orada ortalama yarıçap dedik. Yani ne alacağız? Arkadaşlar bir şey ortalama soruluyorsa aritmatik. Yani en uzak noktayla en yakın nokta maksimumla minimum noktayı alırsınız ki üç Ocak'la dört Temmuz demiştik. Niye bu rakamları söylüyorum? Çünkü çıkmış sınav sorumuz var bununla da ilgili, bu tarihleri veren.
Bu ikisini toplayıp aritmetik ortalamasını aldığımızda ortalama yarıçapı bulmuş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar konumuzu tamamladık. Bunlarla ilgili muhakkak özellikle açısal ivme söyledim. Hatırlayın. Dönme öteleme kısmını vurgulamıştık. Açısal momentum ve açısal momentum korunumu. Ee, sorulmayan burada bağlanma enerjisi kaldı. Kurtulma enerjisi. E, kepler daha önce soruldu ve uydunun hareketleriyle ilgili kısımları muhakkak tekrar ederek bol bol soru çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.